Yeni Gelin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında mücver yapacağız. Malzemelerim: üçer adet kabak ve havuç, ikişer adet patates ve yumurta, birer demet dereotu ve maydanoz, çay bardağının üçte biri kadar zeytinyağı, altı yemek kaşığı un, iki çay kaşığı kabartma tozu, tuz, pul biber, bir çay kaşığı da karabiber. Kabak, patates ve havucu soyuyoruz. Malzemelerimizi bir kapta rendeliyoruz. Sebzelerimizin suyunun iyice sıkılması gerektiğinden eşlerimizden yardım istiyoruz. Burada önemli detaylardan biri sebzelerin iyice sıkılması. Bu arada ben fırınımı yüz seksen beş dereceye ayarladım. Önden ısınsın. Artık malzemelerimi bir kapta birleştiriyorum. Zeytinyağı, unu, yumurtayı, ince ince doğradığım dereotu ve maydanozu, en sonunda baharatlarımı ilave ediyorum. Ee, mücverin olayı bence dereotu. O yüzden ben dereotunu biraz fazla kullanmayı seviyorum. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize bir yemek kaşığı dolusu harcımızdan alarak çok inceltmeden, çok yaymadan tepsimize yerleştirelim. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışalım çünkü malzemeler suyunu salmaya çok müsait. Önceden ısıttığım yüz seksen beş derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişmesi yeterli olacaktır. Sonuç bu şekilde. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.